Almanya otomobiller ülkesi. Mercedes, B M W, Audi. Ama bu videoda kimsenin bilmediği bir Alman markasını duyacaksınız. Borgward. bin dokuz yüz on dokuzda Karl Friedrich Wilhelm Borgward tarafından kurulan marka, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Bremen'de on iki bin çalışanı olan bir fabrika açtı. bin dokuz yüz ellilerde Isabella gibi ikonik modellerle dünyaya nam saldı. Ancak finansal krizler bin dokuz yüz altmış birde iflasla sonuçlandı ve yirmi üç bin çalışanı işsiz kaldı. Ta ki iki bin on beşte kurucusunun torunu Christian Borgward, markayı Çin yatırımıyla diriltene kadar. iki bin on beşte kurucusunun torunu Christian Borgward'ın öncülüğünde marka yeniden hayata döndü. Çin merkezli yatırımla kurulan Borgward Group A G, modern S U V'ler ve elektrikli araçlarla küresel pazara geri dönüş yaptı. B X yedi ve elektrikli konsept Model X gibi modeller, klasik tasarım D N A'sını teknolojiyle harmanlayarak dikkat çekti. Borgward'ın hikayesi kaybolmuş bir markanın tutkuyla yeniden doğuşunun ilham verici bir örneği. Yenilgi bir son değil, yepyeni bir başlangıcın kıvılcımı olabilir.